Çam kozalağı şurubu ürettik. Üşütme, grip, nezle ve pandemi falan filan için 10 numara bir ürün. Fakat zannediyorlar ki bu çam kozalağı şurubu diğer piyasadaki çam kozalağı şuruplarla aynı. Öyle değil. Çam kozalağı kaynatılır. Vatandaş içine biraz şeker katıyor. Tamam, çam kozalağı öyle bir şey değil. Bu çam kozalağı şurubunun birleşiminde bir ekinezya ekstraktı var. Ekinezya üşütme, grip, nezleye karşı dünyada en etkili bitki. 2. Kekik ekstraktı. Bronşit, astım, koah, bronşektazi, akciğer için. Solunum yolları için. Çam kabuğu ekstraktı, üşütme, grip, nezle için. Afrika sardunyası ekstraktı, sinüzit, faranjit, efendim, boğaz ağrısı, ağız içindeki aflar, orta kulak iltihaplanması mesela. Tabii ki öksürük, balgam, bronşit vesaire onlara da karşı etkili. Kara mürver, üşütme, grip, nezle vesaire için. Adaçayı, bademcik enfeksiyonu, bademcik şişmesi, iyi huylu bademcik büyümesi vesaire karşı. Biz burada çam kozalağı şurubuyla level atlattık. Level, level, level. Yani oyunu gençler iyi bilir level atlamayı. <laughs> Dünyada bir ilk. Pine bark. Bu da çam kabuğu. Çam kabuğunun ekstraktından Pine bark diye ürün ürettik. Fransızlar dedi ki bu bizim buluşumuz, patentli, bizden alacaksın. Evet tamam, sizden alalım. Ne yapalım? Patente geciktik. Kaç para kilosu? 2500 avro. Oo, 2500 avroya ben senden ekstraktını aldım. Kaça satacağım? 1000 liraya satmam lazım ki zarar etmeyeyim. 1000 lira. Bir kutu kapsülü. Yapacak bir şey yok. Ya alacaksın ya vazgeçeceksin. Yoksa mahkemeye verirsin. Dostumuz Mersin'de Kızılçam ormanları. Dedim ki bana çam kabuğu lazım. Kaç ton istiyorsun? Zaten çam kabuğu dökülüyor. Öğütüyorlar. Yakacak olarak kullanıyorlar vatandaş. Ne yapsın ki? Her taraf çam. Gönderdi. Dedim, bizim destilasyon, ekstraksiyon ve küçültme kritiğimiz var. Elhamdülillah. Şık şık tık tık bitti gitti. Ekstraktını en güzelini yaparız. Hiç problem değil.
Biz onlar gibi sadece 50 miligram çam kabuğu ekstraktı koymuyoruz. Evet. Bizim üretmiş olduğumuz çam kabuğu <clears throat> pine bark, çam kabuğu ekstraktı, kapsülü dünyada benzeri yok. Her zaman en kalitelisini üretiyoruz. Pine bark. Pine bark, çam kabuğu ekstraktı bir menengiç ekstraktı içerir. Mide için, gastrit, ülser, reflüye karşı. 2. Afrika sardunyası, sinüzit, faranjit, bronşit için. 3. Çin geveni. Aslında Türkistan geveni de literatüre Çin geveni diyor. Doğu Türkistan. Kansere karşı bağışıklık sistemini güçlendirir, T hücresi, B hücresi, makrofaj yeniler. Metil sülfonül metan içerir. Etken maddeyi hedefe taşır, enfeksiyonlara karşı etkili. Zerdeçal ekstraktı kansere karşı etkili. Karanfil ekstraktı doğal antibiyotik, karabiber zerdeçal ile beraber kullanırsa zerdeçalın etkisini 25-30 kat daha güçlendirir. Vesaire vesaire. Çinko içerir, bor içerir. Yok. Yani bir vatandaş bir baksın, Pycnogenol yazsın. Pycnogenol. PubMed'e. Bir de 30 miligram koymuş adam içine. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Tam bir üçkağıtçı bu Avrupalı Amerikan şirketi. Adı neymiş bu şirketin? Söylemeyeyim ya işte, mahkemelik olmayalım. Bir başkası günde 2 tane alınır diyor. 30-30 60 miligram. Sanki altın koyuyor içerisine. 30 miligram çam kabuğu ekstraktı koymuş. Biz 120 gram artı 10 çeşit bitki ekstraktı. Bunlar sadece çam kabuğu ekstraktı koymuş. O da 30 miligram. Tabii ki adam ne yapıyor? 2500 avroya alıyor kilosunu. Yani ne yapsın? O da kendisi tesisi yok. 30 miligramdan fazla koysa 50 miligram, 100 miligram zarar edecek. Ha, ama dolarla satıyor. Bizim gibi Türk lirası satmıyor. Dolar. Dolarla satıyor. Evet, sadece 30 miligram çam kabuğu ekstraktı var. Amerikalılarınki. Bizim üretmiş olduğumuzda 10 çeşit bitki ekstraktı var. Artı 120 miligram çam kabuğu ekstraktı var. Benzeri yok dünyada. Biz ne üretiyorsak en kalitesi üretiyoruz. Aa, ne işe yarıyor çam kabuğu ekstraktı diyeceksiniz.
Antiviral, antifungal, bakteri, virüs, mantara karşı, kandidaya karşı, HIV virüsüne karşı, antidiyabetik, kalbi korur, kan sulandırıcı en önemli özelliği. Kan sulandırır, kan akışını artırır. Komedin gibi, aspirin gibi yan etkisi yoktur. Kan sulandırıcı. Birçok kalp damar hastasına ne veriliyor? Ömür boyu kullan şu hapı. Ömür boyu hap mı kullanır? Onda ne karaciğer kalır, ne dalak kalır, ne böbrek. Hepsi çürür. Ömür boyu komedin mi kullanır? Ömür boyu aspirin mi kullanır? Öyle bir sakat teknik şey var. Görüş. Bu da böyle yani acayip bir şey. İnsanları zehirle öldür demek istiyor yani. Ömür boyu kullan. Şimdi hanımefendi hazretleri Çiçek Hanım ne diyor? İlk hamileliğimin son aylarında sırtımda morluklar oluşmaya başladı. 20 yıl oldu. Moraran yer üşüyor. Sırtında hamileliğinden sonra, ilk hamileliğinden sonra sırtında morluk başlamış. O morluk zamanla üşüyor ve en ufak esintileri acıyordu. İbrahim Gökçek hocama bu durumu anlattım. Son haftada dayanılmaz ağrılarım oldu. Bana Pine Bark kapsülü gönderdi. Pine Bark. Sırtımdaki moraran yerim ağrımıyor, üşümüyor. Allah razı olsun. Teşekkür. Bitti gitti. 20 yıldır çektiği acıdan kurtulmuş. Kan dolaşımı, zafiyet olan yerdeki problemi ortadan kaldırmış. Fatih Bey, Pine Bark kullandım. Cildi güneşten koruyucu, güzelleştirici, ciltteki lekelenmeleri giderici özelliği var. Klinik araştırması var. İnternetten bakabilirsiniz demiş. İnternete kendi bakmış. Kenan Bey, arkadaşlar sürekli halı saha maçları yapıyoruz. Pandemi sürecinde bir ara verdik. Son zamanlarda tekrar maçlara başladık. Pandemi sürecindeki bu sporsuz süreç çıktığım ilk halı saha maçından sol diz çaprazımda bir ağrı oluştu. Sol diz çaprazında. Bir türlü iyileşmiyordu. İbrahim Bey'i ziyaret ettik. O bana birçok ürün söyledi. Ben bunları bu süreçte kullanamam. Ben şimdilik rahatlamam için sadece bir ürün ver dedim. Bana Pine Bark 3 hafta kullan dedi. 3 hafta kullandım, hiçbir 3 hafta sadece. Çapraz bağ. Ülke Hanım Pine Bark kapsülü 2 aydır her türlü enfeksiyon için kullanıyorum. Enerjim arttı. Alfa lipoik asit kullanıyorum. Şeker için kullanıyorum. Çok iyi geldi. Boswellia kapsülü romatizma için, İBS için 2 yıldır kullandım. Japon poligonumu kalp için kullandım. Kullanmaya devam edeceğim. Aslan yelesi kapsülü beyin için kullandım. Algılarım daha da çok arttı maşallah. Bayağı ürün kullanıyorum.
Tutilin, Pine Bark süper ürün. Yok böyle bir bitkisel. Daha Japon poligonumu ve ikisi yüksek tansiyonuma çok fayda etti. Artık korkmuyorum yükseldi mi diye. Rabbim İbrahim Hoca'dan razı olsun. İki cihanda muradın ne muradı varsa versin. İki cihanda ne muradı varsa versin demiş. Güzel bir dua. İnşallah duası kabul olur da biz de günahkar bir insan olarak ölmekten kurtuluruz. <laughs> Tabii. Günahkar. Günahkar insanı. Kim günahkar değil ki? Herkes günahkar. Evet. Haydi bakalım. Ufuk Bey, 7-8 aydır astım hastalığım var. Yaklaşık 2 aydır Afrika sardunyası Pine Bark kapsülü kullanıyorum. Daha rahat nefes almaya başladım maşallah. Yani burada yüzlerce yorum var. Bunlara zaman ayırırsak vakit kalmaz. Evet. Çam kozalağı şurubu Pine Bark. <clears throat> Bizim kapsüllerin hemen hemen hepsinde çok az miktarda Pine Bark, çam kozalağı şurubu ekstraktı var. Niçin? Kanı temizleyici, antiviral, antibakteri, antifungal. Kanı temizleyici, kan sulandırıcı, pıhtılaşmayı önleyici.